Koyayım dosyaya.
Tamam koy işte, tek tek gösteririz sonra Önder Bey ama işte her zaman gibi.
Gösteririz, tamam.
Atlatalım gitsin. Onunla mı uğraşacağız ya? Üf. Ha, ne adamsın ya.
Ne haber lan?
İyidir kanka, hoş geldin.
Ne oldu, benim taktik işe yaradı mı?
Vallahi çok çok sağ ol. Allah senden razı olsun. O kadar işime yaradı ki anlatamam sana.
Arkadaşlar, mühür marka arabanın reklamı ne oldu?
İyi gidiyor Önder Bey.
Her şey harika, merak etmeyin efendim.
Ha, yapıyoruz bir şeyler efendim.
Biz şey olacak yani.
İnşallah iyi olacak efendim.
Güzel. Biraz da Müfit Bey'i dinleyelim bakalım neler bulmuş.
Ben e, bayandan satılık araba sloganını buldum Önder Bey.
Müfit Bey, yanlış duydum galiba. Bu arabalar ikinci el değil, fabrika çıkışı satılacak.
Ha biliyorum Önder Bey. Şimdi e, bayandan satılık olmasını şöyle açıklayacağız. Şimdi bu fabrikada e, çalışan işçi sınıfının hepsi bayan Önder Bey. Böylelikle dünyada ilk kez sıfır bir araba bayandan satılık olmuş olacak efendim. Nasıl ama?
Fena fikir değil ama fabrikada çalışanların tümü kadın olmazsa tüketiciyi yanıltmış olmaz mıyız?
Biz de ameliyatla erkek işçileri kadın yaparız Önder Bey.
<laughs> Çok komik. Hadi be oradan. Başka şeyler bulun. Başka daha güzel şeyler.
İyi günler. Mazhar Bey'le görüşmek istiyordum.
E, buyurun beyefendi, Mazhar benim, buyurun.
Aa, merhaba Mazhar Bey. E, sizinle çok önemli bir konu hakkında görüşmek istiyordum.
E, tabii tabii, buyurun şöyle oturalım, burada görüşelim, buyurun. Buyurun. Evet, sizi dinliyorum.
Konuyu hiç uzatmadan en kestirme şekliyle size anlatayım Mazhar Bey. Ben Macide Hanım'ın tedavisini yapan psikoloğum. Macide Hanım kocası Zeynel Bey'in vefatından sonra ciddi bir şekilde bunalıma girdi.
Evet, farkındayım ya.
Ee, bakın, e, Macide Hanım henüz iyileşmedi. Ve sizinle evlenmezse de iyileşebileceğini hiç zannetmiyorum.
Nasıl yani, anlayamadım.
Sizi kocasının yerine koymuş durumda. Eğer evlenmezseniz çılgın şeyler yapabilir. Yani delirebilir.
Hadi ya.
Onunla geçici bir süre de olsa evlenmeniz gerekiyor. Bu durum aynı Türk filmlerindeki gibi Mazhar Bey. Hani Türk filmlerinde sevdiğiyle evlenmesi ölür diye bir hastalık vardır ya.
Evet.
İşte bu da onun fiziki değil de psikolojik versiyonu. Bilmem anlatabildim mi?
Evet, evet siz anlattınız da.
İşte bu da ispatı. Karar sizin Mazhar Bey.
Karar sizin Mazhar Bey.
Kararsızım Müfit Bey.
Ben geldim. Evet Mazhar Bey, ben hazırım. İstediğiniz an, istediğiniz dakika hemen evlenebiliriz.
Maalesef, maalesef Reyhan. Evlenmeyeceğiz, evlenmeyeceğiz. Tamam, bitti.
Ne?
Evet.
Evlenmeyecek misiniz?
Evlenmeyeceğiz.
Olamaz. Bu bir şaka olmalı. Hatta bir fıkra da olabilir. Hatta hatta karikatür bile olabilir ama bu gerçek olamaz.
Bu gerçek. İster inan ister inanma. Evlenmeyeceğiz.
Bravo oğlum Mazhar, bravo.
Hayırdır?
Demek gelin arabası olacak ha?
Ne gelin arabası olacak önemli?
Bu dahiyane bir fikir. Bravo oğlum, kutlarım seni. Mühür gelin arabası. Müthiş bir slogan. Kutlarım seni evladım, kutlarım seni.
Sağ olun, sağ olun.
Allah kahretsin. Daha nikah masasına bile gelemeden burada iş bitiyor ya. Ne bahtsızım ben ya. Efe.
Ne oluyor burada?
Reyhan gelin arabası mı olacak?
Allah'ım Allah'ım, ne yapsam bilmiyorum ki. Evlenmezsem delirir mi acaba?
Aman yat ya. Lan delirmesin bu beni. Ama delirmez herhalde. Mesela. He.
Merhaba sayın seyirciler. Tekrar beraberiz. Bugünkü konuğumuz Sayın Macide Hanım. Macide Hanım gördüğünüz gibi delirmiş. Macide Hanım, bize ve seyircilerimize niçin delirdiğinizi anlatır mısınız?
Mazhar! Mazhar! Mazhar yüzünden delirdim. Delirmemin tek sorumlusu Mazhar'dır. Mazhar! Zeynel, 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 Mazhar, Mazhar! Mazhar, Mazhar, Mazhar!
Ah, hayır, hayır, yalan söylüyor. Ben onu delirtmedim. Medyayı arkasına alıp toplumu yanlış yönlendiriyor. Hayır, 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 hayır. Ay, ay kabusmuş be. Ay, ay, ay kabus. Uyumaya devam edeyim bari, uykum kaçmadı. Öyle olmuyor.
Evet. Nasıl oldunuz Macide Hanım?
Gördüğünüz gibi hiç iyi değilim doktor.
Evet. Napolyon olmuşsunuz gördüğüm kadarıyla.
Evet, maalesef Napolyon oldum ve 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 üç şey istiyorum.
Nedir o üç şey?
Mazhar, Mazhar ve Mazhar. Yani diğer adıyla Zeynel, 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 Zeynel isterim, Zeynel, Aa, Zeynel, Zeynel, Zeynel isterim, Zeynel, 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 Aa, Zeynel.
Hayır, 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 hayır. Hayır. Lan bu da kabusmuş. Hoş, dizi film gibi ya. Kabuslarıma reklam alacağım ha. Hayır. Neyse. Uyu. Uyu, uykum kaçmadı. Uyu artık.
Hoppala. Gel lan buraya. Gel buraya. Ne bu? Ne bu? Sevgili muhterem kardeşim. Bu kalbin kadar tertemiz pırıl pırıl sayfayı bana açtığın için çok teşekkür ederim. İleride bu sayfaya baktıkça beni bol bol a, hatırlarsın. İmza Nurettin Tilki. Ne lan bu?
E sen veresiye alışveriş yapanlar için veresiye defterine yazılsınlar demedin mi?
Allah'ın bücür zevziye, Allah'ın bücür zevziye. Ben sana dedim ki veresiye alışveriş yapanların adını, soyadını bir de ne kadar borcu olduğunu yaz dedim. Hatıra defteri gibi yaz demedim ki.
Kusura bakma, yanlış anlamışım.
Zaten, zaten bir şeyi de bir kere doğru düzgün anlasan yemin ediyorum, yemin ediyorum kurban keseceğim.
Sen, sen onları niye birbirine yapıştırıyorsun?
Hani reklamlarda şampuanı ayrı, saç kremi ayrı zaman mı? Hayır, şimdi ikisi de bir arada diye reklam yapıyorlar ya. Ben de bazı müşterilerime e, kolaylık olsun diye ikisini bir araya getiriyorum. Nasıl Muhteşem abi, zekam iyi mi?
<laughs> Çok zekisin muhterem, çok zeki. Bana bak, bana bak. İğne dürtülmüş balon gibi patlayasın emi. Hemen, hemen onları birbirinden ayır yoksa ben de senin bir yerlerini ayırırım, anladın mı?
Tamam Muhteşem abi, kızma, ayırırım ben bunları.
Merhaba. Ee, nasılsın bakkal efendi?
Buyurun Rihan Hanım, hoş geldiniz.
Ee, ben sizden bir şey rica edecektim Muhteşem Bey.
Ee, buyurun Rihan Hanım, bol çeşitlerimiz ve uygun fiyatlarımızla emrinizdeyiz.
Ee, benim sizden ricam başka bir iş için olacak. <laughs>
Ne gibi mesela?
Yani mesela, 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 doktor olmanız gibi mesela.
Ee, e, tabii yani <laughs> ben doktor olmayı çok isterdim ama üniversiteye giriş sınavları malum işte kazanamadım tıp fakültesini. Onun <laughs> işte onun yerine tıp fakültesi yerine Yüksek Bakkallar Akademisi'ni kazandım ve gördüğünüz gibi bakkal oldum.
<laughs> Ben sizden e, bir iş için doktor rolü oynamanızı rica isteyecektim.
Ee, olduğu vakit, olduğu vakit tabii o zaman olur. Zaten ben artistimdir. Ee, fakat bunun karşılığında benim ne gibi bir menfaatim olacak? Yani demek istiyorum ki bunun karşılığında siz bana Firdevs Hanım'ı ayarlayabilir misiniz?
Oho! Oo, çok kolay ki. Siz benim işimi halledin, ben sizin işinizi şipşak diye hallederim.
Oo, çok güzel, çok güzel.
<laughs>
Tamam o zaman anlaştık. <laughs>
Doktor bey, benim kalbim ağrıyor. Ne yapabilirsiniz?
Öksürün. Geçmiş olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El alem.